Arkadaşlar merhaba. Videomuza geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videolarımı paylaşmayı unutmayın. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar küfür etmeyin bak.
Al.
Ne yapıyoruz?
Abi yine işimizin başındayız.
İşimizin başındayız. Ne yapacağız?
Grip yapacağız abi, ışığı kıracağız fazlasını.
Aynen. İnce işçilik yapacağız şimdi.
Evet abi, böyle güzel işçilik yapacağız şimdi Jop'a. Işığı kırıyoruz biraz abi.
Evet.
Çok sert geliyor diye.
Bunu kim çekecek? Bunu al. Bunu çek.
Ver bana, ver abi.
Al. Al.
Ben Doğan.
Al al şey. Al sen çek. Gel ama bak. Şuraya yanıma gel. Beni yaparken çek.
Geleceğim abi, geleceğim.
O şey araya bantlayacağınız kağıttan getireyim mi?
Yok ona gerek yok. Ona gerek yok sen. Bant falçata. Falçata mı?
Falçata aşağıda falçata getireyim aşağı.
Falçata var mı falçata? Ha, keseriz. Gel gel yanıma gel. O iyice gör.
Merak etmem, şu anda full kadrajsın.
Tamam. Abi ne yapıyorsun ya? <laughs>
Sana ışık yapıyorum.
Güzel.
Ben gidiyorum bir rakı içmeye geleceğim.
Tabii. Yakışmadan işe başlayalım.
Evet, ben bir rakı içip geliyorum. Siz yapın.
Abi bu sosyal medyada yayınlanacak yani.
Tamam işte sosyal medyada.
Doğru. Bak detayı kaçırma.
Ona Tolga altına müzik koyalım. Sen rahat ol. Benim bak
<laughs>
Ya nerede falçata?
öyle bir şeyleri var.
Baliciyim ben.
Falçata?
Bir hızlandırma mı?
Falçata verin.
Geliyor abi.
Tamam tamam.
Ha, şurayı bantlayalım abi.
Nereye?
Şuraları.
Yok bunu keselim bundan sonra.
Amaç ne Tolga abi, bunu da açıklar mısın?
Şimdi bu jopumuz yaktığımız zaman bak çok fazla yayıyor. Bunu bölgesel olarak kesiyoruz.
Yani
Çok fazla yaymasın diye. Ne?
ışığın dengesiz bir şekilde çıkmasını engelliyoruz.
Aynen. Işığı kontrol altına alıyoruz.
Işığı himayemiz altına alıyoruz abi açıkçası.
Heh.
Alalım.
Bak nerede bu falçata ya?
Biz kontrol ediyoruz ışığı.
Bak.
Işık bizi kontrol etmesine izin vermiyoruz yani.
Gördüğünüz arkadaşlar son ışık bükücü.
Şöyle yap.
Lan oğlum ışık vardı niye yakmadın? Aa. Bak gördün mü?
Bir kar tanesi.
Bunu bantlayacağız. Kenarlarını kapatacağız.
Bant ipini yatağın üstünde bant.
Ver bant. Bu kadar bu kadar ver.
Doğan, Tolga abi asist et.
Efendim?
Tolga abi asist et. Bantını mantını kes.
Kesiyor yani hepsini.
Bu ince, ince bantların için yapıyorsun Tolga abi.
Birleşsin yani.
Bu da şey, aşağı yukarı da çok fazla yaymasın diye.
Ve tek hat olarak çıkmasın diye herhalde.
Evet.
Jay, sen bir şey söylemek istiyor musun?
Tek yol ışık.
<laughs>
Sinemanın temel kuralıdır ışık.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın basit bir ışık olarak adlandırdığınız şeyde bile çok böyle sanatsal mimar şeyler yapılıyor.
Işık zaten bir sanattır.
Bir daha söyle.
Işık zaten bir sanattır.
Bak.
Bizi pek öyle görmüyorlar gerçi ama.
Bak ne güzel oldu.
Evet arkadaşlar. Bakın şimdi gördüğünüz gibi. Bir daha yakar mısın Tolga abi? Bakın gördüğünüz gibi direkt bölgesel olarak surata vuruyor. Dışarı taşmıyor da.
Bir de şöyle şey atalım mı abi? Kıralım mı?
Yok, bu yeter.
Şu üst tarafa da atacak mısın abi?
Nereye?
Kaçacak oradan.
Evet, oraları atacağız.
Oraya bir tane büyük yapıyorum o zaman.
Aynen at. Ver bakalım güzelini. Bir tane daha. Evet, bak şimdi.
Geniş açı göstereyim.
Işığı kapatayım mı?
Kapat.
Kapat. Bakın şimdi yandı.
Bak, ışığı terbiyeledik. Gördün.
Gördünüz mü arkadaşlar? Her tarafı da yayılmıyor. İstediği noktaya gönderebiliyor. Şöyle bakabilirsiniz daha net. Tek hat olarak gönderiliyor.
Evet. Tamam. Bu videomda bu kadar. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Yeni yüklenen videoları kaçırmamak için bildirimleri açalım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.